Herkese Robo doksan ofisinden selamlar. Bugün çok enteresan bir kargo açılışı yapacağız. Mesai bitirdik. Arkadaşlarla şu anda keyif yapıyoruz. Bunu bir e, takipçimiz yollamış. İçinde lokum olduğunu düşünüyoruz. Discord'dan öyle yazmıştı ama paketi açmadım. Ee, bakalım nasıl bir paketmiş. Sen bunu bir devralabilir misin?
Tabii.
Yalnız <laughs> değişik bir şey çıkmaz umarım.
Ya evet, bir de içinde çok enteresan bir şey çıkabilir. Yani şöyle lokum olduğunu düşündüğümüz için lokum olduğunu düşündüğümüz için şey yaptık. Ee, bozulmasın diye dolaba koydum. Arkadaş Afyonluymuş. Dolabı da kirletmesini bizim poşetlere sarmıştım. <laughs> Abi sadece bir tanesini ben koydum, diğerlerini ben koymadım. Yani en sondakini ben koymuşum dolabı kirletmesin diye, dışarıdan gelmiştir tozludur diye. Abi lokum. Adam lokum yollamış.
Allah'ım.
Bunu Alparslan Bey yollamıştı galiba. Vallahi lokum.
Adam gibi adam. Şimdilik yok. <laughs>
Abi şimdi şöyle bir şey var ama şey diyeyim yani, tanımadığınız birinin ikram ettiğini yemeyin diye yetiştirilmedik mi biz?
Onun için ilk testi Necati yesin.
<laughs>
<laughs>
Oğlum kaymaklı yollamış lan bir de. Kaymaklı değil mi bu?
Tabii.
Bu adam Afyonlu. Ve lokumdan anlar. Sen bir tatsana.
Hangisini tadayım?
Kaymaklı tat da.
Ben kaymaklı severim.
Alparslan Bey buradan çok teşekkür ederiz. Bir adam arayalım ya. Abi şimdi mesela bu videodan sonra başka böyle şeyler gelirse bize hep bunları yiyecek miyiz?
Yok. Bence iyi niyette bulunsunlar. Yeterli bizim için ya, değil mi? Yine bu da çok büyük bir jest. Çok teşekkür ederiz ama.
Şimdi siz yediğiniz için ben bir şey olur mu diye çekiniyordum ama siz yediğiniz için ben de yemek zorundayım.
Sen yeme, sen bizim yüzümüzsün. Biz bir, bir saat göster.
<laughs> Size bir şey olmazsa... Aykut beğendi mi lokumu?
Lokum çok güzel. Tam kıvamında.
Sizin oraların lokumu.
Bizim oraların lokumu. Kaymaklı lokumda ağzınıza aldıktan sonra dağılması çok önemli. Bir de yutkunduktan sonra boğazınızda bir yanma hissi oluşturuyorsa o lokum, lokum iyi lokum değildir. Ve bu bahsettiğim iki özellik de, daha doğrusu ikincisi yok. İlki de tam anlamıyla var. Gayet güzel lokum. Teşekkür ederiz.
Adam sanki bal anlatıyor arkadaş.
Abi çok iyi anlatmadı mı?
<laughs> Valla.
Ben böyle Arduino anlatmıyorum ya.
Afyon'da
O zaman
Necati sen de yesene. Birlikte zehirlenek lan.
Necati gel gel.
Bu arada şaka yapıyoruz.
Deneyelim diyelim.
Gönderen arkadaş yanlış anlaşılmasın yani. Bu bir espri olsun diye, yoksa.
Ben arayacağım şimdi Alparslan Bey'i. Teşekkür edeceğim.
Bir tane alalım.
Necat, lokum yollayan Alparslan Bey için bir mesajın var mı?
Çok teşekkür ediyorum.
Kesesine bereket.
Evet.
Bir daha söyle.
Kesesine bereket.
Kesesine bereket.
Buradan Afyon'da yaşayan annem ve babama çok selam söylüyorum. <laughs> Kesenize bereket. Teşekkür ederiz.
Oo, çok iyiymiş ya. Ben şundan yedim. Bunun etrafındakiler şey mi? Kadayıf gibi bir şey herhalde.
Hı.
Bu çok iyiymiş. Necat, bir tane mi yiyeceksin?
Alo.
Sağlığıma dikkat etmem lazım.
<laughs> Bir tane daha yiyeyim. Daha fazla yemeyeceğim. Hangisini sence? Bu hakkımı neye kullanmalıyım?
Güzelmiş bu arada gerçekten.
Aa, bu dedemlerin lokumlarına benziyor. Bu mu iyi olan? E şurada yeşil var fıstıklı, onu yemeyeyim mi?
Sen bir onu ye abi. Kesinlikle çok farklı bir tadı var.
Al bakayım bu anı sonra kendimi izlemek istiyorum.
Öyle mi?
Yüzüme nasıl şekil verecek?
Tamam bir getir bakalım. Yapabildiğimiz bir şeyse yapalım. Hadi bay bay.
Isırmak sizin için sorun değil değil mi? Yoksa hepsini mi atmak lazım? Afyon mu var?
Isırabilirsin abi.
Hmm.
Yani normal insanlar ısırarak yiyor bence.
Sıkıntı yok.
Abi ne bileyim mesela.
Ya mesela büyük bir şey yani. Düşünsene çocuk yiyecek onu nasıl yok yani.
E şimdi Afyonlu adam kızmasın.
Arabaşı mı?
Yok öyle yenmez o, hepsini atacaksın ağzına falan diyebilir. Aykut gıcık zaten biraz. Bir de İzmir örneği var. Adamlar bütün normal şeylere bir kulp takıyorlar ya mesela işte.
Domatese domat.
<laughs> Mesela. Afyon halkı o kadar radikal mi bazı konularda bilmiyorum. Mesela lokum senin için çok şey midir? Önemli bir mesele mi?
Ya lokumu yiyip beğeniyorsan benim için hiçbir sıkıntı yok.
Bence de yani.
Ha, istersen havaya tut, nasıl yiyorsan.
İstersen havaya, havaya atıp yiyebilirsin.
Elim hep bir şey dökülmedi. Elim hep böyle gezdirdim ama.
Lokumun kalitesini böyle anlayabiliriz.
Şahane.
Bence arkadaşlara bir Robo doksan'ı ufak bir göster. En azından fırsat olsun.
Hmm. Ayrı bir ofis vlog yapacağım ama
Çok dağınık ama olsun yine de bir belki merak edenler vardır.
siz yabancı değilsiniz. Burası stok. İlk başladığımızda yüz yüz elli ürün varken şu anda iki bin ürünü geçmiş durumdayız. Arka tarafı henüz inşaat halinde. Burası bitsin, bittikten sonra gösterelim. Burası da stok. Burası çok dağınık. Toplayınca <laughs> gösterelim. Kargo tarafımız burası. Burası da ofisimiz. Şu anda bazı arkadaşlarımız izinli. Kimisi hasta. O yüzden sayımız düşük ama e, burası da böyle bir yer işte. Ama şu arka taraftaki inşaat bitirince şey yapalım. E, güzel bir vlog çekeriz böyle. Tamam. Vallahi Alparslan Bey'e çok teşekkür ederim. Alparslan Hocam çok sağ olun. E, ağzımızı tatlandırdınız. Çok güzel bir jestti. Umarım zehirlenmeyiz. <laughs> Burayı kesebilirim, ayıp olmasın. Yok, şaka yapıyorum. Gerçekten çok teşekkür ederiz. E, mahcup olduk. E, sağ olun. Arkadaşlar görüşürüz.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.